Merhaba. Bedenin rahat hissedeceği biçimde oturmasına izin verin önce. Bağdaş kurmak sizi rahat hissettirmiyorsa sandalyeye de oturabilirsiniz. Eğer sandalyeye oturacaksanız ayaklarınızın yere tamamen değdiğinden emin olun. Kendinize karşı nazik ve yumuşak olun. Olduğu kadar olsun her şey. Gözleriniz yavaşça kapansın. Dikkat nefeste olsun. Burun deliklerinden doluşu, kokusu, ısısı, telaştan uzak, sakince, rahatça keşfedin. Nefes derinleştikçe kalçalar yere doğru biraz daha ağırlaşıyor mu? Nefes verdikçe omurga göğe doğru biraz daha uzayabilir mi? Kıpırtısız, nazik, duran, sadece var olan bir can olduğunuzu hissedebilir misiniz? Şimdi iki kaşımızın ortasında bir ekran açıldığını düşünelim. Ve orada sokağa çıkacağımız vakitlerin ilk günlerini hayal edelim. Birbirine sarılan insanlar, mesela torunlarına kavuşmuş anneanne, hangisine sarılacağını bilememenin coşkusunda onlar için yemekler pişirmiş. Sofrada zeytinyağlı fasulye var, onun kokusunu hissedebilirsiniz. Sokakta birbirine doğru koşan insanlar, son adımlarda kalpler yerinden fırlayacak gibi. Köpeğine kavuşan bir çocuk, çocuğuna kavuşan bir anne, öpüşen sevgililer, yolun orta yerinde birbirine sarılan ihtiyarlar ve onları görüp duran arabalar. Hayal edin. Güneşin bir lokma daha aydınlık doğduğunu. Biz yeter ki birbirimizin elini uzaktan da olsa bırakmayalım. Maddi ferahlık içinde olan, zorluk içinde olanı bulsun, sakin olan, endişeli olanı avutsun. Bugünler geçecek ve kuracağımız yeni toplumun nasıl bir yer olacağını biz belirleyeceğiz. Bir süre bu hisle oturun. Hazır olunca gözlerinizin mührünü ağır ağır açabilirsiniz. Kendimize, herkese ve her şeye bin teşekkür olsun. Geleceği kuracak kalplere selam olsun.
Bir gün caddelerde, evlerde, plajlarda, sokaklarda sırtımıza vura vura gerçekten sarılırız dilerim. Sevgiyle.